Sen içeri gir Şükran. Ne oluyor diyecekler şimdi. Kıymet meraklanmıştır bile.
Tamam, hava almaya çıktık deriz canım. Sen bırak Kıymet'i de esas. Ben Saadet Hanım'a çok acıdım. Bunca yıl seni uzaktan izlemiş ha. Bu Kıymet var ya tam bir yılanmış.
Şükran sonra konuşalım mı? Başım çok ağrıyor.
Ha, tamam tamam ama ben sana diyeyim. Bu Kıymet başka bir yılanlığın peşinde.
Ne dedi ya? Ne dedi? Tamam ne dedi yine?
Ay, yemekten sonra konuşuruz. Ben şimdi onu oyaladım. Aslında benim kafamı kurcalayan başka bir şey var.
Ne Şükran ne?
Sen şimdi bunun sırası değil diyeceksin ama bu eve gelen tehditler falan var ya. Kıymet Saadet Hanım yapıyor demişti. Ama aslında durumun bence Saadet Hanım'la bir ilgisi yok.
Yok artık daha neler Şükran ya.
Allah Allah. Ne yapıyorsunuz Allah'ın ayazında burada?
Anneciğim ev bastı, biraz hava alalım dedik.
Soğukta ne yapıyorsunuz dışarıda gerçekten? Bir şey mi oldu?
Hadi hadi yemek hazır.
Ay soğukmuş hakikaten.
Efendim anne.
Ağabeyin ne yapıyor kızım?
İyi. Uyuyor mışıl mışıl.
E sen ne yapıyorsun?
Bekliyorum. Öyle demedin mi?
E, orada bir gürültü var, sokakta mısın sen?
Yok, kafeteryadayım anne. Kahve almak için indim. Kalabalık biraz burası.
Ha. E, sakın ayrılma, yalnız bırakma ağabeyini.
Sen kesin gelmeyecek misin?
E, gelmeyeceğim. E, yarın Maksud'un mahkemesi var. Hayırlısıyla ceza almadan sağ salim eve gelecek, hazırlık yapıyor.
Anne. Sana bir şey söyleyeceğim ama lütfen bana kızma.
E, kızacağım şey söyleme.
Bin tane suç işlemiş abim. Yarın o mahkemeden eve gönderilmesi bile hayal. Kabul et artık bunu.
Bak kızım, benden sana ana öğüdü. Umudunu hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Ne zaman ki vazgeçersin umudundan, o zaman kaybedersin.
Kanun diye bir şey var anne.
Ben kanun manun anlamam. Benim bildiğim yarın Maksut bu eve gelecek. Sen de kötüyü çağıracağına elini aç da Allah'a dua et ağabeyin için.
Tamam anne tamam.
Bir dakika bile ayrılmayacaksın ağabeyinin başucunda. Bir müşkülün olursa beni ara.
Olur. Sabah görüşürüz.
Anne bütün gece yemekte kaş göz edip durdun. Yemek bile yemedim doğru düzgün.
Sen dinle kızım. Bizim çocuklar araştırmış. O Melek var ya Melek. İstanbul'da bir barda mı pavyonda mı ne çalışıyormuş. Ya bak işte adresi.
Tamam ben hallederim.
Hayrola hanımlar? Ne kaynatıyorsunuz kapalı kapılar ardında?
<laughs> Olsun oğlum. Gene borçlanmışsın ha. Onu söylüyordu Şükran.
Bravo sana Şükran, bravo. Aile sırrı falan kalmadı. Hem niye üzüyorsun annemi? Ben sana söylemedim mi söylemeyeceksin diye?
Yakup şey...
Niye söylemesin oğlum? Olur mu öyle şey? Annenim ben senin. Hemen hallediveririm. Söyle ne kadar borcun?
Beş yüz bin. Bu kez çok fazla. Ama sen lütfen endişelenme. Ben bir şeklini bulup kapatırım o hesabı. Bir daha da o masaya oturmam.
O ne biçim laf öyle? Ben senin annenim. Hallederim. Tamam.
Çok sağ ol anneciğim. En yakın zamanda sana parayı geri vereceğim.
Aa, o ne biçim lakırdı? Duymamış olayım. Hadi rahat rahat uyu bu gece. Karına da söyledim. Bu son olsun ona göre. Hadi bakalım.
Sen de az değilmişsin ha Yakup. Vallahi korkulur senden.
Bırak Kıymet Hanım debelensin.
Kıymet anne kız kardeşinin peşinde. Meleğin.
Evet. Evet. Melek adı. Evet, Melek adı.
Kaç yaşında o?
Daha çok genç. Canan'la aynı yaşta, belki daha küçük. Ne istiyormuş Kıymet ondan? Ne ihtiyacı varmış onunla?
Ama aklı sıra onunla tehdit edecek Saadet Hanım'ı. Ama ben oyaladım merak etme. Ben hallederim dedim, inandı. Ben yine oyalarım Yakup. Ama sen de artık bir karar ver.
Bilmiyorum Şükran, kafam çok karışık. Bu yaşadıklarımı hazmetmem lazım benim.
Ziya babamı da kandırmışlar. Ben en çok ona acıyorum. Ya düşünsene Yakup. Hayatımız bambaşka olabilirdi. Bugün ne varsa her şeyin sahibi biz olabilirdik.
Evet.
Benim size sahip olduğum tek şey birbirinden nefret eden iki kardeş.